Evet, karavan park yeri. Aynı zamanda sahilin kenarında. Silivri'de burası. Neresi oluyordu aşkım burası?
Semizkum Mocamp.
Semizkum Mocamp. Genelde karavan, karavanı olanlar gelebiliyor. Ve bir de şu şekilde karavanınız yoksa bile böyle bir kulübe, baraka tarzında yerler var. Hepsinin önünde e, kamp masaları, sandalyeleri mevcut. Yazın için duşa girenlere böyle, denize girenlere duş da var. Şöyle rengarenk de boyanmış. Şöyle. Bunların hepsi kiralanabiliyor. Evet, kedileri de çok fazla buranın. <laughs> Duşu bu şekilde. Evet, karavan. Karavanlar da burada. Hatta böyle karavanı barakayla birleştirip kulübe yapmışlar. Bu da bir enteresan. Karavanlar burada başlıyor. Bizim de böyle bir hortum mu almamız gerekiyor?
Evet. Sarmalı olsa daha iyi.
Bunun da mı sarması var? Böyle şey vardı Koçtaş'ta, ben hatırlıyorum. Ee, e, şey uzayabiliyor.
Hı hı. Aynen öyle bir şey olmak lazım.
Bahçe hortumu diye geçiyor. Yani bu yer kaplamasındansa o şekilde. Burada bakkalı marketi mevcut ama
Kışın
herhalde kışın açık değil çünkü biz iki gündür buradayız. Açık olduğunu görmedik. Burada da bir lokali var. İnsanlar oturabiliyor. Oyun oynuyor, yemek yiyorlar falan. Evet, bu da bizim karavanımız.
Çekeyim mi şeyleri?
Ha?
Bunları çekeyim mi?
Manzarası güzel, denize çok yakın. Ama yazın çok kalabalık oluyor dendi. Gerçekten de kışın tüm neredeyse tüm barakalar dolu. Yazın nasıl olur bilmiyorum. Daha da fazla karavan sayısı artarsa. Bu da bizim minik karavanımız. Merhaba. <laughs> Nihman sen de el salla. Denizin sesini duyuyor musunuz?
Evet, karavanın dıştan görünüşünü de çekelim. Karavanın dıştan görünüşü de bu şekilde. Elektriği içeri bu şekilde veriyoruz. Arabamız arkasında ağacın altında.
Baba.
Efendim tatlım.
Ee, kedinin fotoğrafını çeksenize. Acaba poz verecek.
Tamam, şu an video çekiyorum. Aa, kedi burada.
Çek. Çok da yaklaşma baba bence. Çizmeleyebilir.
Tamam. Evet, biraz da sahili çekelim mi Nihman? Hadi şeye yat.
Baba ben de şu kediyi de çek.
Tamam, onu da çektim.
Dur. Bu bence gidiyor. Bu gidiyor baba, bence çek.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Evet, yani karavanda olmanın bir avantajı da bu. Direkt sahilin kenarındasın. Yani burası Semizkum Mocamp. Ee, Semizkum sahili. Böyle gayet de güzel. Yazın nasıl olur bilmiyorum ama şu an kış aylarındayız. Kış aylarında böyle gayet temiz, güzel suyumuz var. Yani temiz güneş çıksa daha da güzel olabilir. Evet. Sahilde yürüyoruz biraz. Karavanımız da hemen şurada. Yani sadece bizim değil tabii, birkaç karavan daha var orada. Kış ayları olduğu için tabii daha bakımsız biraz. Ancak bu şekilde bir yer.